Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, çok önemli bir konumuz var. Akrep burcunda güneş tutulması. Tutulma dönemi geldi çattı. Daha önceki videomuzda bahsettiğim Mars retrosu geliyor. Geliyor, gelmekte olan. Evet, tutulma da geliyor. Şimdi sizlere bundan bahsedeceğim. 25 Ekim 2022 saat 1.48 civarında güneş tutulmamız var. Bu tutulma Güney Ay düğüm hattında. Akrep teması olduğu için ve Güney Ay düğümü olduğu için işin içerisinde bayağı bir zorlayıcı aslında. Dünya üzerinde çok zorlayıcı. Bu konulara tabii ki değineceğiz. Öncelikle sabit burç grubu. Akrepler, aslanlar, kovalar ve boğalar. 2 derecede eğer gezegenleriniz varsa, kişisel gezegenleriniz varsa, yine ışıklarınız varsa, yani ay ve güneş varsa daha yoğun etki altındasınız. 2 dereceye yakın gezegenler de aynı şekilde çalışıyor. Tabii ki haritalarınızda Akrep Burcu'nun olduğu ev çok önemli. Çünkü orada olacak bir tutulma kadersel olayları tetikliyor. Krizleri, dönüşümü, değişimi, şifayı bize gösteriyor. Tabii ki işin içerisinde akrep dediğimiz zaman en önemli konular ne? Para, cinsellik, ölüm. Akrep, zodyağın en önemli evini yönetiyor. 8. evi yönetiyor. Bu ev gerçekten tehlikeli ama bu ev büyük bir şifa. Burada karmadan bahsettiğimiz için sadece para, cinsellik, ölüm değil, kazalar, operasyonlar. Bunun yanı sıra parayla ilgili başkalarının kaynakları, eşin mali durumu, ortaklı paralar, vergi, miras, nafaka, sigorta konuları. Yine krediler, alacak borçlar, kaynaklar, mülkler, gayrimenkuller. Yani burada ciddi yoğun konular var. Özellikle parayla ilgili. Zaten bir yıl önce tutulmaların etkileri başlamışken ciddi anlamda neler olmuştu hayatımızda? Enflasyon bir coşmuştu. <laughs> Bir daha eskisi gibi hiçbirimiz olamamıştık. İşte bu konular gündemde. Yani ekonomik konular çok önemli hayatımızda. Tabii ki kitlesel anlamda dünya üzerinde biraz daha akrep krizler olduğu için, akrep ölümler olduğu için, akrep yine savaşlar olduğu için, Mars yönetiminde çünkü. Akrep krizler dedik, işte ölüm dedik, hastalıklar olduğu için yine oldukça tehlikeli çalışabilir. Tabii şiddet, yangın, öfke patlamaları, agresyon, belalar, musibetli olaylar, zorlayıcı olaylar bizi etkileyecektir. Ve cinsellik. Neden? Çünkü burada libido kontrolü şart bu enerjilerde. Taciz, tecavüz gibi olaylar özellikle çok fazla gündeme gelebilir. Yine çocuklarımızı, gençlerimizi korumamız gerekiyor. Çocukları ve gençleri özellikle. Tabii ki sanatçılar ve onlarla ilgili bir takım sansasyonel haberler gündemimizde olacak. Para piyasalarındaki iniş çıkışlar gündemimizde olacak. Şimdi bakalım akrep temalarından biraz bahsedelim. Akrepte ne var? Kuşku, olumsuz anlamda kin, öfke, kıskançlık, manipüle, baskı, kontrol, hükmetmek, tutku, şehvet, intikam, hırs, çok fazla öfke. Bunlar akrebin olumsuz özellikleri. İyi yönüyle akrep oldukça şifacı. Neden? Akrep hem yara bandı hem yara. Karanlık yönlerinizi keşfetmek bu dönem. Size ne hizmet etmiyorsa, hangi duygu, hangi kişi, hangi olay, hangi durum, hangi iş statüsel alan, ilişkide hangi roller, kimler hizmet etmiyorsa lütfen kesip atın. Çünkü Zodyak'ın 8. evi akrep bize kangren olmuş çöpü, pisliği de getiriyor hayatımıza. 8. ev çalışıyor dediğim gibi. O yüzden pislikleri temizlemek için çok çok önemli bir dönem. Muazzam bir gücü var. Çünkü akrep aslında burçların en güçlüsü. Tutulmada hepimiz güçleneceğiz. Hepimiz dayanıklı olacağız. Bizi sınayacak, bizi ölüp ölüp diriltecek belki olaylar yaşayacağız. Ama anka kuşu misali küllerimizden tekrardan doğacağız. Dönüşüm istiyor tutulma. Plüto enerjisi mevcut. Bu dönem tutulmanın yönetici gezegeni Mars retroya girdiği için, daha önceki videolarımda bahsettiğim için YouTube videomda var. Lütfen izleyin. Biraz yakın çevre ilişkileri, arkadaşlıklar, kardeşler, birincil akrabalar, kuzenler, komşular hattı karışacak. Lütfen izleyin. Orada detaylı girmiştik. Evet, Mars retrosu geldi çattı şimdi. Yakın çevre, arkadaşlıklar ne olabilir? Gizlilikler çıkabilir. Akrep dediğiniz yerde giz var, sır var. Ama bizim hoşumuza gitmeyecek gizlilikler var. Çünkü akrep enerjisi gizliliği ne yapar? Parmaklar parmaklar ortaya çıkarır. Kim sizi aldattı? Kim arkanızdan konuştu? Kimler entrika çeviriyor? Kimler dedikodu yapıyor o Mars ikizlerde? Kimler haset? Kimler fesat? Kimler hin? Bunlar hepsi patır patır önünüze dökülecek. Ve tabii ki iyi bir sınav vereceksiniz. Bu arada hukuksal olaylar tetikleniyor. Hiç beklemediğiniz şekilde kardeşler miras kavgasına düşebilir. Yakın çevre arkadaşlıkları birbirine girebilir. Ticaret, reklam, alım satım, pazarlama.
gibi işlerde de yine anlaşmalar, görüşmeler, sözleşmeler umduğunuz gibi olmayabilir. Oldukça zorlanabilirsiniz. O yüzden eylemleriniz, girişimlerinizde, başlangıçlarınızda, yeniliklerinizde lütfen artık sonraki dönemde çok dikkatli olun ki daha 6 ayımız var. Mars retrosunu hemen öyle kolay uğurlayamayacağız Mars'ı İkizler Burcu'ndan. 6 aylık gündemimizde bu konular var ki bu tutulmaya Venüs de eşlik ediyor. Venüs ne? Venüs para, Venüs aşk, Venüs ortaklı işler, Venüs sosyal çevre ilişkileri. Değil mi? Venüs güzellik alanları. Venüs aslında hayattan keyif, konfor aldığımız, ilgi duyduğumuz, bizi mutlu eden her şey. Venüs'le ilgili problemler mevcut. Çünkü burada krizler var. Güney ay düğümü çok uzak değil ama güney ay düğüm hattında olan bir tutulma bu. Ve bizi aşağı çeken bir takım durumlar, düşük titreşimler, düşük duygular. Bunlar ortaya çıkıyor, açığa çıkıyor. Ya benimsin ya kara toprağın. Aslında Behlül Bihter ilişkisi nasıldı? Bakarsanız Aşk-ı Memnu'ya şöyle bir geçmişe, evet öyle aşklar gündemde. Şiddetten dolayı, paradan dolayı birçok çift boşanabilir, ayrılabilir. Çocuklarla ilgili kavgalar, tartışmalar büyüyebilir. Sosyal medyadan atışmalar oldukça zorlayabilir ve sonuç hukuki kapı olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi ilişkilerle ilgili özellikle kendinizden taviz vermeyin, kendinizden ödün vermeyin ve kendinize saygı duyun. Ve bu dönem oldukça değer duygunuzu besleyin. Size kötü hissettiren, kendinizi kötü hissettiren partnerler, eş varsa hayatınızda lütfen kapıyı gösterin. Sen işte şöylesin, sen şöyle çirkinsin, seni şöyle beğenmiyorum, sen şu konuda yetersizsin, sen şöyle eksiksin. Manipüle artıyor, tansiyon çıkıyor. O yüzden lütfen ilişkilerinizde size değersizlik duygusu yaşatan, parayla ilgili sizi zorlayan insanlara veda edin. Evet, Akrep Burcu'ndaki temalar böyle. Eklemek istiyorum. Dünya üzerinde tabii ki oldukça zorlayıcı olaylar var. Savaş var ama savaşlar çoğalabilir. Gene ülkemizle ilgili komşuluk ilişkileri bozulabilir. Düşmanlıklar artabilir. Parasal durumlar, ekonomik durum oldukça zorlayabilir. Ayrıyetten devlet, devlete bağlı, kurumlara bağlı işleriniz varsa burada da bir takım pürüzler ortaya çıkabilir. Zorlanabilirsiniz. Ki böyle iş uzayabilir. Siz eylemlerinizi hayata geçiremeyebilirsiniz ve burada öfkeden deliye dönebilirsiniz. Lütfen sakin olun, direnç göstermeyin. Akrep burcu oldukça sabit bir burç. Yalnız burada çok fazla direnç gösterdiğimiz zaman Başta o duyguyu büyütürüz, sonra olayları büyütürüz. Buna dikkat edin lütfen. Her şey bilincinizde, her şey bilinçaltınızda. Bilinçaltı çalışmaları yapmak çok güzel olur bu dönem. Geçmiş karmik şifalar, regresyon gibi terapiler, bizim yaptığımız hukailer, yine kozmik terapiler çok çok önemlidir. Astroloji ile beraber kendinizi keşfedebilirsiniz, bizlerden danışmanlık alabilirsiniz. Neyi sevmediğinizi, neyi istediğinizi, neyi sevip neyi istemediğinizi çok iyi bileceğiniz dönemler. Kimseye bu konuda da çok hoşgörülü davranmayın ama duygularınızı da uçta yaşarken, ki akrep çok derin enerjisel anlamda, yani bir olaya derinlemesine dalabilirsiniz. Bir kişiye derinlemesine dalabilirsiniz. Bir duyguyu öfke ise bu uçta, sevgi ise uçta yaşayabilirsiniz ve burada bağımlılıklar ortaya çıkabilir. Bağımlılıklar oldukça zorlar. Bağımlılıklardan başınız ağrıyabilir. Ya iki içtiniz kafanız güzel oldu, orada kafa göz birilerine dalabilirsiniz ve hukuki süreç başlar. Birinin ölümüne, öldürülme gibi olaylarına yaşayabilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Lütfen bu konularda duygularınızın dozunu ayarlayın. Uçlarda yaşamayın. Çok dikkat edin çünkü bu konularda hiç bilmediğiniz şeyler bir anda hani hiç beklemediğiniz şekilde sarpa sarabilir hayatınızda. Oldukça başınıza iş açabilirsiniz. Kendi başınızı ağrıtabilirsiniz düzeltemeyeceğiniz şekilde. Tabii ki iş kariyer alanları büyük bir dönüşüm içerisinde. Üst otorite, yetkili kişilerle olan ilişkiler çok önemli. Burada dengeler değişecektir. Ama dediğim gibi bir şey eğer gitmiyorsa zorlamanın alemi yok, değil mi? Kendiniz daha önemlisiniz. Bunu fark edeceğiniz bir dönem, oldukça akılcı davranmanız gereken bir dönem. Çünkü fakat burada akrebin daha çok nasıl görüyoruz? Buz gibi görüyoruz. Aslında çok yufka yürekli bir enerjiye sahip, çok duygusal ama buz. Burada da söylemek istediğim duygularınızı frenlemeniz gerektiği. Ne yapabilirsiniz yine? Çocuklara, gençlere yardım edebilirsiniz burada ve işte eğitim, bilgiye önem verebilirsiniz ama bilgide kendinizi eğitmeye önem verebilirsiniz. Burada da bilgiyi kimden aldığınız önemli. Ona lütfen dikkat edin. Yine enerjisel anlamda yüksek kendinizi tutmanız gerekiyor. Yani auranızı güçlendirmeniz gereken bir dönem. Lütfen enerji vampirlerine dikkat edin. Auranızı koruyun. Ne yapabilirsiniz? Açık havada yürüyüşler yapabilirsiniz. Bedensel aktiviteler yapabilirsiniz. Ki öfkeyle ilgili ya, yani bol spor yapın bu dönem. Şöyle zihni yatıştırıcı bir takım meditasyonlar. Çünkü akrepte gölge tarafta takıntı var. Akrepte şüphe var, saplantı var. O yüzden de bir şeye aşırı derece takılabilirsiniz ki takılmak felaketiniz olabilir. Biraz akışa, kadere teslim olmak En mantıklısı diyorum. Mistik konular, ezoterik konular, okült konular, rüyalar, sezgiler çok haberci. Özellikle doğaüstü olaylar. Bunlardan yardım alacağımız, bilinçaltını kolay dönüştürebileceğimiz şifa dolu fakat bizi karanlık yönlerimizde uyandıracak bir yeni ay, yani güneş tutulması karşınızda. Hepimizin, bütünün en yüksek, ülkemizin de en yüksek hayrına bu tutulmayı kolaylıkla ve şifayla atlatalım diyorum. Tutulma etkileri bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önceki videolarımda takip etmenizi önerebilirim. Yıldızınız bol olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.